MHP'li kardeşlerime, MHP'li kardeşlerime. Bunlar milliyetçi falan değil. Bunlar ırkçı. Bunlar ayrımcı. Bunlar kafatası. Bunların milliyetçiliği nasıl bir şey biliyor musunuz? Bunlar önünü kestikleri adamın sağcı mı solcu mu olduğunu öğrenmek için ne derler biliyor musun? Fatiha'yı oku. Sonra da yanlarındaki arkadaşlarına dönüp doğru okudum mu diye sorarlar. Türk milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Bu milletin tümünü kucaklamadınız. Irkçılık yaptınız. Kavmiyetçilik yaptınız. Kabilecilik yaptınız. Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz. Ondan dolayı bu ülkede sıkıntının hep kaynağı oldunuz. Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Diyor ki Taksim'e 10 bin gençle gelecekmişsin veya 5 bin gençle. 1000 bozkurtla Kasımpaşa'ya kadar kovalar. Allah Allah. Sayın Bahçeli, sen bozkurtlarla mı dolaşıyorsun? Bozkurtların sana hayırlı olsun. Ben bozkurtla dolaşmıyorum. Ben eşrefi mahluk olan insanlarla dolaşıyorum. Bizim gençliğimizin bugüne kadar illegal hiçbir eylemi olmamıştır. Ama senin geçmişinde bunlar var. Bunu biliyoruz. Bizim işimiz var. Böyle kovalamacı oynayacak bozkurtların varsa sen o bozkurtlarla o alanlarda yine koşturmaya, kovalamacaya devam et. Bunlar milliyetçi değil mi? Söylüyorum, rahatsız oluyor. Senden olsa olsa ancak kafatası milliyetçisi olur. Bahçeli'ye söylemek lazım. Sen çok güçlüsün. Hadi adım başına senin bozkurtların var. Bu bozkurtlarıyla sınırları koruma altına al demek lazım. Geçmişte sokaklarda sergiledikleri kavgacı tavrı şimdi siyasete taşıyorlar. Yüce Meclis içinde sergiliyorlar. Bunların biz cemaziyel evvelini iyi biliriz. Ağızlarından hakaret, tehdit, aşağılama eksik olmaz. Sonra kalkar rakiplerini bununla suçlarlar. İşte sivil faşizm diye bir şey varsa bugün temsilcisi bu zihniyettir.